Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir konu olsun istedim. Spor ayakkabısı giymeyeniniz sanırım yoktur. Zaten giymeyeniniz varsa da bu video onun ilgisini çekeceğini sanmıyorum. Spor ayakkabısı gerçekten hani hayatımızda olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bizler genellikle benim jenerasyonum işte 1970'li 80'li yılların jenerasyonları diyelim. Bizler spor ayakkabısıyla büyümedik. Bizler zamanında işte kösele ayakkabısı giyiyorduk. Çünkü okul forması, işte okul takım elbisesi ve altına kösele ayakkabılar vardı. İşte sonra tabii ki spor ayakkabısı bunun yanında giyiyorduk. Fakat yaygın değildi yani. Benim hatta o zamanlar Kinetix spor ayakkabım vardı. Böyle 16-17 yaşlarında falan hatırlıyorum bunları. Pekala spor ayakkabısı tutkunluğu ne zaman başladı? Spor ayakkabısı tutkunluğu işin doğrusu Almanya'ya geldikten sonra başladı bende. İşte normal kösele ayakkabısından spor ayakkabısına geçip spor ayakkabısı giymeye başladıktan sonra dedim yok yani bu artık ben bunları çıkaramam. Tabii ki kösele ayakkabılar da giyiyoruz işte düğünlerde veya işte hani özel günlerde falan. Tabii o ayakkabıların da yeri ayrı yani. Fakat bu ayakkabılar özellikle de Air Max benim hayatıma girdikten sonra gerçekten de yani ayakkabı veya konfor olarak çok büyük şeyler değişti. Daha sonra dedim ya bir video çekeyim çünkü kendi bildiğim bazı bilgiler var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte bu ayakkabı ya bunun neyini paylaşacağım falan gibisinden belki düşünebilirsiniz ama şimdi ayakkabı satın almadan önce size tavsiye edebileceğim şeyler arkadaşlar. Önce ayak formunuza bakmanız gerekiyor. Yani geniş bir ayağa mı sahipsiniz yoksa ince uzun bir ayağa mı sahipsiniz? Bunlar çok önemli çünkü ayakkabının bir şekilde ayağın ayakkabının içerisinde ayakkabının sıkmaması gerekiyor ayağı. Çünkü sıktığı zaman hava almayacak. Hava almadığı zaman ne olacak? İşte ter kokusu veya işte ayak kokusu bunlara sebep olacak. Sonuçta ayak kokusu bir şekilde oluşuyor ama ayakkabı ayağınızın formuna uygun olursa bunu kısıtlamış olursunuz yani. Yani şunu demek istiyorum. Eğer geniş tabanlı geniş bir ayağa sahipseniz geniş ayakkabılar almanız gerekiyor. Yani o model ayakkabılar da var. Mesela işte o modellerde Air Max'in Force 1 modeli falan var. O ayakkabı çok uygun geniş tabanlı ayaklar için. Onun dışında ince veya işte normal ayaklar için de bu tür ayakkabılar çok güzel oluyor. Benim bu Air Max'teki buna olan düşkünlüğüm şundan dolayı. Birincisi ayakkabı altı çok yumuşak olması. Yani ne çok sert ne çok yumuşak. Tabii ki bu ayakkabının altının yumuşaklığı, sertliği bu biraz kiloyla da alakalı bir şey.
Fakat kendinize uygun bir ayakkabı seçmeniz gerekiyor. İşte yani ayakkabı mağazasına gittiğiniz zaman orada bakmanız lazım. İşte hani alt tarafta yumuşaklığı nasıl falan diye. Bu ayakkabıda benim diğer sevdiğim olay da yüksek olması. Yani boyu işte boyum 1.81, 1.82 civarlarında. Bunu giydiğim zaman 1.83, 1.84 oluyor. Daha uzun boylu gösteriyor bu ayakkabılar. Ve ister istemez zaten artık alışkanlık haline getirmiş oluyor o şekilde. Onun dışında yani farklı modeller, farklı renkler olabilir. İşte bunun gibi mesela bu biraz böyle griye kaçan bir tonu var bunun. Bunda da bu şekilde mavi ve açık mavi renkleri var. Yani renk zevkinizi de ayakkabınızda yani privatlaştırabiliyorsunuz. Bunları da seçebiliyorsunuz yani. Benim size satın alırken dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunlardan tavsiye edeceğim. Size tavsiye ayakkabının model senesine bakmanız lazım. Şu içerideki yazıda gösteriyor zaten. Yani bunu ben de başlarda bilmiyordum ama daha sonra öğrendim yani. İşte şu üst taraftaki yerin üretim işte tarihlerin, tarih, şurada tarihler var. Üretim tarihi, şu alttaki numarada model numarasını gösteriyor. Tabii ki üretilen ülke de burada yazıyor işte. İndonezya veya şu ayakkabıda burada göreceğiz. Vietnam. Benim tecrübemden Vietnam ayakkabılarının daha iyi olduğunu anladım. Çünkü ayakkabılar da ülke ülke değişiyor yani gerçekten de. Onun için de orijinal işte Foot Locker veya ne bileyim Nike'ın böyle orijinal markasının mağazalarına gittiğiniz zaman onlar Vietnam ürünleri satıyorlar. Ama onun dışında online üzerinden işte Zalando'dan ya da başka türlü online üzerinden bir alışveriş yaparsanız onlar da Endonezya mallarını satıyorlar. İşte burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Bunlar sahte mi? Hayır, kesinlikle sahte değil tabii ki. Ama sanırım üretimde fiyat konusunda biraz farklılıklar var gibi geliyor. Çünkü ben şu ayakkabıları, şu ikisini Zalando'dan aldım. Ve burada şu ayakkabıyı daha önce giymemiştim. Bunu zaten geri göndereceğim. Çünkü ince ayakkabılar, ince ayağı olanlar için çok iyi bir şey. Ben ayak giydiğimde bunu şu ökçe tarafında bir hissetme yaşadım. Ve dolayısıyla da fazla düşünmeye gerek yok. Çünkü giymeye başladığım zaman bu mutlaka benim ökçemi vurur yani. Onun için de bu ayakkabıyı ince tabanlı olanlara tavsiye ediyorum. Bu ayakkabı, bunu da Zalando'dan sipariş vermiştim. Bu da benim satın Nike'ın orijinal shop'undan aldığım ayakkabıdan farklı. Bütün boyutları, ebatı, her şeyi aynı yani. Kalitesi falan her şey aynı. Müthiş görünüyor. Çok güzel görünüyor. Ama şu alt taraftaki plastiği, yani şu alt taraftaki lastiği arkadaşlar, bu birazcık giydiğin zaman karton gibi ayağında duruyor. Bunu giydiğim zaman daha konforlu, daha rahat hissediyorum. Bunu giydiğim zaman daha yani ayağımda karton gibi <laughs> nasıl anlatayım yani giymek lazım.
Fiyatı normalde bunun fiyatı 159 euro. Zalando bunu 100 euroya satıyordu. Sanırım 108 euro 76 centmiş. Gerçi orada indirimler falan var işte. Ya 110 euro civarlarında satıyordu. Bu ikisi de aynı. Bu da 159 euro civarlarında, 160 euro civarlarında. Dedim madem öyle bir indirim var satın alayım dedim. Satın aldım ama geri göndereceğim. Bugüne kadar Zalando'dan aldığım şeylerde maalesef hiç iyi bir tecrübe yaşamadım. Hepsini geri göndermişim. Tesadüf mü artık neyi bilmiyorum. Şimdi bunları da geri göndereceğim. Yani benim size tavsiyem alırken Vietnam malı olmasına dikkat edin. Bir de ayağınıza uygun olmasına dikkat edin. Yani işte ince tabanlı ayağınız varsa bu tür ayakkabıları giyebilirsiniz. Geniş tabanlı ayağınız varsa da işte Nike'ın şu anda aklıma gelen Force denilen o biraz geniş ayaklar için daha rahat oluyor. Veya normal benim gibi normal bir ayağa sahipseniz bu tür ayakkabıları da giyebilirsiniz yani. Nike'ın çeşitli modelleri var. Bunları kendiniz seçip kendiniz beğenmeniz lazım. Çünkü zevklerle renkler tartışılmıyor yani. Fakat ben böyle bir tarafa bir kalıba kalıpta kalan bir insan değilim. Yani zevkim de öyle. Bunu da seviyorum. Bundan da hoşlanıyorum yani. Bundan da hoşlandım. Ama bu ayağım olmadı. Bunu şimdi geri göndereceğim. Bunun yerine yazlık bir ayakkabı arayacağım. Çünkü ben bunu yazlık diye almıştım. Bunları pek yazın giyemiyorum. Hani normal Almanya'da bir sıkıntı olmuyor, doğru. Ama Türkiye'ye gidildiği zaman müthiş terletiyor ayağı yani. Üst tarafı kumaş da olsa, işte şu üst tarafı kumaş, yan taraflar deri. Ama yani terletiyor gerçekten de. Müthiş ter yapıyor Türkiye'de bu. Veya tatilde. Bu ayakkabılar, şu üst tarafı komple çaput olan ayakkabılar ya da beyaz olan ayakkabılar daha çok hava alıyorlar. Dolayısıyla da daha temiz oluyorlar ve daha rahat oluyorlar yani temizlerken. Şimdi bir de tavsiye ettiğim şeyler internette işte karbonat falan var ayak kokusu için içerisine döküyorlar. İşte bilmiyorum ne kadar fayda eder o. Faydasının ettiğini düşünen varsa içerisinden aşağıya yorum alarak atarsa, yani tecrübesini paylaşırsa ben de denemek istiyorum. Daha denemedim ama deneyeceğim. Çünkü spor ayakkabısı yani şimdi şöyle bir şey var. Eğer ayak terlemesi varsa, ben mesela benim ayaklarım terliyor. Onun için de çorabı mesela ben gündelik değiştirmem gerekiyor. Çünkü 2 gün 3 gün kaldığı zaman olmuyor yani. Söyleme sahip olmasın. Onun için de çorapları gündelik değiştiriyorum. Bir de ayakkabının içerisinde toz kaçtığı zaman, Türkiye'de çok oluyor. Almanya'da bir sıkıntı olmuyor da. Hani Almanya'da öyle toz Türkiye'deki gibi olmuyor zaten. Ama içerisinde toz falan kaçtığı zaman bu sefer zaten koku yapmaya başlıyor. Ondan sonra da mutlaka çamaşır makinesine atmak gerekiyor ayakkabıyı.
Ama onun dışında işte bazı deodorant, bazı spreyler var işte. Onlar sıkılarak ayak kokusu o şekilde giderilebiliyor. Ama benim kendi tecrübemden şunu söylüyorum ben. Yani kendim de bunu yaşadım. Ayakkabı olduğu gibi ayağınızı sıkmayacak. Biraz ayakkabının içerisinde ayağınızın hava almasına imkan sağlamanız gerekiyor. Onun için de dediğim gibi geniş tabanlı ayak olan insanlarda ayağına uygun ayakkabı alması gerekiyor. Önden veya yanlardan birazcık, yani ayakkabı çok hafif hava alması lazım veya çok sıkmaması lazım, böyle diyeyim. Bir de en önemli hususlardan bir tanesi spor ayakkabılarda ve diğer ayakkabılarda da böyle ayakkabıyı alırken tamamıyla ayağınıza uygun olmaması gerekiyor. Ayağınızı bastığınız zaman şu yukarıdan, yani ayağınız tam giyili şekilde yukarıdan bastırdığınız zaman ayakkabıya şu ön tarafta parmağınızın ucunda çok hafif, yani santimetre olarak bilemem ama böyle serçe parmağınızdan birazcık daha küçük de olabilir bir boşluk olması lazım. Hani o yürürken ayağın öne gidip gelme olayı var. Hani böyle adımınızı attığınız zaman ayak ön tarafa doğru kayıyor, geri gidiyor falan. Onlar da çok önemli. Yani ayağın daha konforlu, daha rahat olması için yürüyüşte ve ayağını sıkmaması için de onlar da çok önemli tabii. Dediğim gibi yani ayakkabı ayağı sıkmaması gerekiyor. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki bu hani bazı insanlar var. İnsan tiplemeleri biliyorsunuz farklı farklıdır. Yani bazıları hiç umursamaz, hissetmez. Böyle insanlar da var tabii ki. Giyer, yani patlayasıya kadar giyer onu bir şekilde. Ama eğer böyle benim gibi hassassanız, yani birazcık da pipirikliyseniz, daha doğrusu böyle diyeyim yani. Zaten böyle hassas olmasam ben bunlarla uğraşmam, bunlarla araştırmam yani. Çünkü bu hassaslıktan kaynaklanan bir şey. Çoğu insanlarda da bunun olduğunu biliyorum yani. Yani kendi tecrübemde bunları size paylaşmak istedim. Bu ayakkabıyı kesinlikle tavsiye ederim. Eğer kararsızsanız spor ayakkabısı hangisini almam gerekiyor veya bunu duymuştum acaba nasıl, kesinlikle tavsiye ederim. Yani tabii ki güzellik olayı, görüntü olayı bu kişisel bir şey de hani güzel olması veya görüntü olayı nasıl oldu, bunlar renkler, zevkler, bunlar tartışılmaz bir şey. Ama rahatlık olarak müthiş derecede rahat. Yani bunu size kesinlikle söyleyeyim. Çünkü bir ara bir arkadaşın tavsiyesi üzerine Asics'e geçmiştim. İşte orada da bir indirim vardı. İndirimden 3 tane birden aldım. Onları farklı farklı giydim. Sonra giydikten sonra tabii geri de gönderemedim. Yani aldığıma öyle bir pişman oldum ki o ayakkabıları. Çünkü bunların konforu onun yanında onlar gerçekten hiçbir şey değildi. Sonra neyse bir şekilde giydim ayakkabıları. Sonra geri ayakkabıma geri döndüm yani. Gerçekten arasında dağlar kadar fark var Asics'le bunun. Tabii ki marka olayı değil. Yani markayı karalamamak gerekiyor. Ayakkabının modeli, ayakkabının üretimi, her şey burada faktör. Bakın şu ayakkabı bile ikisi aynı model, aynı ayakkabı, orijinal. Ama şu Endonezya malı, bu Vietnam malı, bu bundan daha konforlu. Artık lastiğinin hamuru, yani onun kesin kimyevi şeyleri var. Bunlar daha yetenekli, daha çok öne geçmiş durumda yani. Zaten Nike'ın orijinal Nike'de yani Vietnam malı satıyorsa demek ki zaten bir bildiği var yani.
Burada gerçekten şu da var. Mesela Tesla arabasını diyorlar ki Çin'de üretilen Tesla arabası Amerika'da üretilen Tesla arabasından daha kaliteli diyorlar. Veya işte diğer ürünlerde, diğer mallarda da gerçekten bu böyle yani. Mesela Almanya'da üretilen bir malla işte başka yurt dışında üretilen bir mal gerçekten aynı olmuyor yani. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Yani izleyicilerin geneli izliyor ama abone olmuyorlar. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You ain't real. You ain't real. Let me see it. But you let me see it.